<laughs> 10 tane ineğim gitti. Daralayla beraber 18 koyunum gitti. Hiç umurumda değil. Peki sen zoruma giden ne? Ben namazımı kılmadım. Kılmadım. İlkokulu mezunuyum. İngilizceyi öğrendim. Okumaya hazırım. Ben niye Kur'an okumuyorum? Hatayı ben kendimde buluyorum. Kendimde. allah Teala bize bir ders verdi. Namazımızı kılmıyordum. Eşim kılıyor. Bana kaç sefer dedi. Kıl namazını. Kıl namazını. Kendi kendim işini yapıyorum. Keşke, Keşke kılsaydım. Keşke kılsaydım. Keşke kılsaydım. Dün televizyonda da söyledim. Bak namaz kılmadım. Bütün minareler köyde dikkat edersen hepsi yıkıldı. Minareler hepsi. Niye biliyor musun? Kimse namaz kılmadığı için. Hep bana hep bana. Aha çalıştım 20 sene. Bir buçuk dakikada gitti. Bir buçuk dakikada. Ne oldu? Hmm. Çadırda kalıyorum. Benim trilyonlar versen ama hatam ne? Ben namaz kılmadım. Onu bana bir ders oldu. Allah inandırsın sizi böyle. Dün teyze dedim ki su, abdest alacak suyumuz yok. Yok. Gerçekten yok. 15 gündür ben yıkanamadım. Gittim kızım yanımda. Dün büyük burça. Orada yıkandım geldim. Dedim ki namaza başlayacağım ya. Şimdi kılmak istesen de suyu bulamıyorsun. Yemin ediyorum sana bak kendi kendime bak bütün gece elimde bir tesbih var. Kaç habbe var? 99 değil mi? Allah inandırsın seni. Dün ben tam 27 defa Allahu Ekber, Subhanallah, Allah Masalâle Muhammed ama ne düştüm? Hatalıydım. Ben buradan çıkmam mucize. allah Teala bana bir ders verdi. Al işte malım, mülküm olsun. Çalışıyordum erken. Bir namaz kılmadım. Evet. Keşke namazımı kılsaydım. Keşke bak kılsaydım namazımı bütün mallar geç hiç umurumda değil. Şimdi umurumda bir an önce Kur'an'ı öğrenmek okuyacağım. Vallahi bak namusuma devlet verse, bugün şimdi Hacı konuşuyordum. 10 tane inek verecek bana. Bütün sütünü dedim Ayşe dedim Şimdi istemiyoruz dağıtacak Allah için. İstemiyorum. Bütün sütünü. Bütün sütünü böyle var ya yemini çıkar fazlasını millete dağıtacağım. Bir ders. Abi almadık ders. Yahudilerde çalıştım. Hristiyanlarda çalıştım. 15 yılımı de verdim. Para kazandım. Kazandım. Ama Dinimizi, imanımızı, imanımızı dinimizi. Evet, evet abi. abi unuttuk unuttuk. Herkes. Para, para, para altın para, araba, altın para aha. Ne kaldı? Bak milletin verdiği geceye ve üç kişi deviren adam bir köpeğe allah Teala beni muhtaç etti. Bir köpeğe. Köpek beni çıkardı burada Bu bir ders. İnanana, güvenene ama Allah bizi imanımızdan, dinimizden ben hata yaptım. Keşke okusaydım. Keşke namaz kılsaydım. Keşke İngilizceyi öğrenmeseydim, Kur'an'ı öğrenseydim. En büyük servetim. Ben. Evet. 啊，好的，好的，好的。